Hîç tâ'at der cihân ân rûşenî nedehed to-râ Çünki behr-i dîde-i dil kûrî-i ebdân sıyâm. Bugün Divan-ı Kebir'den Mevlana Hazretleri'nin oruç üzerine yazdığı bir gazelini okuyacağız. Ramazan ayında olmamız münasebetiyle de bunun güzel bir tevafuk olduğunu düşünüyorum. Şöyle başlıyor Mevlana Hazretleri. Mî besâzed canu dil-râ bes acâib k'ân sıyâm Ger to hâhî tâ aceb gerdî acâib dân sıyâm. Burada birinci beyitte mi besazet canu dilra, yani ruhu ve kalbi bes acayip, çok halden hale sokar, çok acayip bir acayiplikler yapar oruç. Ger to hahi ta acep gerdiği, eğer sen de o farklılığı istersen, istiyorsan acayip dağın sıyam, o orucun bu acayiplikleri, bu harika halleri içinde barındırdığını bil. Ger tora sevdayı mi'racest ber çarhı hayat, dan ki esbi tazi to hes der meydan sıyam. Eğer sende, burada da Hazreti Peygamber'in miracına bir telmih var. Ger tora sevdayı miracest ber çarhı hayat. Eğer sende hayat, diyelim hayat feleğinin veya hayat döngüsünün üzerinde bir miraca çıkma sevdası isteği varsa eğer sende, bil ki o meydanda, o sahada senin atın, senin o hızlı giden atın oruçtur. Yani burada hemen tabii biz Miraç dolayısıyla Burak'ı hatırlıyoruz. Burak nasıl ki o hızlılığıyla meşhur, o meydanda, o miraca çıkarken Hazreti Peygamber'in kullandığı o süratliyle bilinen binektir. Aynı onun gibi o senin hızlı bineğin, hızlı atın da o meydanda oruç olacaktır. O oruç sayesinde sen dolayısıyla eğer sende o hayat çarkının, hayat feleğinin, hayat döngüsünün üzerine çıkıp orada bir miraç, yükselme, miracın kelime anlamı uruçtan gelir, yükselmedir. Eğer yükselmek istiyorsan bu anlamda hayatın üzerine çıkıp böyle bir miraç yapmak istiyorsan bil ki bu yolculuğunda senin atın oruç olacaktır. O hızlı giden atın oruç alacaktır. Tabi burada esbi tazi olarak, yani hızlı giden at olarak tanımlaması, yine Burak da öyledir. Yani gözünün ulaştığı yere ayağını koyan böyle hızlı bir binekti. Burada çabukluktan maksat, yani oruç ibadetinin, orucun netice itibariyle, yani ibadetler arasında çok hızlı bir netice hasıl etmesi nedeniyle burada esbi tazi olarak tanımlanmıştır oruç. Ve normalde biz İslam literatüründe tabi hadislerden dolayı es-salatu miracul mümini, yani namaz müminin miracıdır diye hadislerde geçiyor. Burada ancak daha böyle o çarhı hayat üzerine çıkan bir miraç olarak tanımlamış Mevlana Hazretleri bunu. Muhakkak neticeleri Allah'ın rızasıdır. Her ikisi de bir miraçtır. Yani belki bu anlamda bütün ibadetler bir miraçtır ama oruçta bu hızlılık, namazda belki daha uzun süreli ve devamlılık üzerinden düşünürsek namazı, belki yani burada o esbi tazi denmesi oruca bu hızlı netice hasıl etmesi nedeniyle olsa gerek. Devamında şöyle buyuruyor. Hiç taat der cihan an ruşeni nedehet tora. Çünkü behri dide-i dil kuri ebdan sıyam. Nitekim burada diğer ibadetlerle de orucu mukayese ediyor. Hiç taat der cihan an ruşeni nedehet tora. Yani dünyada hiçbir ibadet sana o aydınlığı vermez. Yani evet, her ibadet özeldir. Her bir ibadetin ayrı bir yeri vardır ama oruç ibadetinin verdiği aydınlığı, nuru, ışığı hiçbir ibadet bu dünyada vermez diyor. Çünkü behri dide idil kuri ebdan siyam. Çünkü oruç bedenlerin körlüğünün, bedenlerin körlüğü veya basiretsizliği diyelim. Çünkü burada beden ve ruhu Mevlana ayırıyor. Behri dide idil, yani kalbin gözü için, kuri ebdan, bedenlerin körlüğüne bir oruç tutturuyoruz. Yani şöyle diyelim, o bedenlere, o bedenlerin tuttuğu oruç ile bedenleri biz bedenlere oruç tutturarak o bedenlerin körlüğüne, çünkü burada körlük, aydınlık ve göz, bu üçünü bir arada düşünmemiz gerekiyor beyitte. O bedenlerin orucu ile dide-i dil, yani kalp gözü aydınlanır. Şimdi dolayısıyla öyle bir ibadet ki, öyle bir ışık veren bir ibadettir ki bu, Bedenlerin körlüğü üzerinden biz o bedenlere yaptırdığımız bu ibadet üzerinden kalplerimizin gözü aydınlanmış olur. Yani şiirde alakayı bu şekilde kuruyor Mevlana. Evet. Şimdi dördüncü beytimize geçelim. Yani Farsça okuyunca tabii daha orada şeyler, alakalar daha gözle görünür oluyor. Çünkü o işte bir dide olması, bir ruşen, aydınlık, göz ve öbür taraftan da bedenlerin körlüğü, bunlar tamamen aynı minvalde cereyan ediyor. Çünkü behri dide-i dil, kuri ebdan sıyâm. Evet. Dördüncü beytimize bakalım. Çünkü hest in savm noksanı hayatı her sütur, has şot behri kemali mani insan sıyâm. Neticede bu oruç diğer bütün canlıların, burada sütur demiş, hayvanlar, yani dört ayaklı hayvanları kastediyor. Sütur kelimesi odur. Yani genel olarak insan dışındaki canlılar da diyebiliriz. Ama normalde sütur dört ayaklı hayvanlardır. Çünkü hest insan, çünkü bu oruç noksanı hayatı her sütur. Yani hayvanlara ait bir ibadet değildir. Hiçbir hayvanda yoktur bu oruç. Yani gerçi biz halk şeyinde, inançlarında işte Arife günü kurtlar kuşlar oruç tutar falan diye biz küçükken anlatılıyordu ama yani neticede hayvanlara has bir tarafı yoktur bunun. Evet, belki her bir hayvan kendi lisanıyla mesela Allah'ı zikreder. Yani her hayvanın kendine has bir takım zikri, bir ibadeti vardır. Yani hayvanlarda da vardır belli bazı ibadetler. Ancak oruç özellikle hiçbir şeyin, hayvanın hayatında yoktur. Yani insan noksanı hayatı her sütur. Yani o dört ayaklı hayvanların hayatında bir eksiklik, bir noksandır. Onlara ait değildir yani. Onların hayatında göremeyiz bunu. Has şot behri kemali mani insan sıyam. Oruç öyle bir ibadettir ki özel, hususi kılınmıştır. Neye? İnsanın manasının olgunluğuna has, özel kılınmıştır. Yani bir insanın kemaline has, özel bir ibadettir bu. Yani ibadet <clears throat> olarak genel Allah'a kulluk tamam. Bütün ibadetlerin belki ortak noktası bu ama orucu farklı kılan şey burada insanın manasının kemaline has kılınmış bir ibadet olmasıdır. Bu anlamda da diğer ibadetlerden ayrıldığını ifade ediyor Mevlana. Şimdi son beytimize, 5 beyit yapalım bugün de.
Çün hayatı aşıkan ez matbahı ten tire bud. Pes müheyya kert behri matbahı işan sıyâm. Şimdi bu beyitte de çün hayat aşıkan, çünkü diyor aşıkların hayatı ez matbahı ten tire bud. Matbahı ten dediği matbah mutfak demek. Bugün bizim yani yemek, Arapça bir kelime, yemek pişirilen yer mutfak. Tabii hemen Mevlevilikte de matbahın o ne kadar önemli bir yer olduğunu hatırlatalım. Ez matbahı ten. Burada tabii onu vücudu bir mutfağa benzetiyor Mevlana. Yani vücut mutfağından aşıkların hayatı tire bu, karanlık olmuştu. Çünkü bu beden neticede bizi dünyaya bağlayan, bu kesret alemine bağlayan en büyük engelimiz diyelim yani önümüzdeki. Bu manevi yükselişimizde bir taraftan bizi aşağıya doğru çeken bu bedendir. İşte aşıkların hayatı da bu beden mutfağından karanlıkta kalmıştı. Karanlık içerisindeydi. Çünkü etkiler sürekli bu maddiyat. Yeme, içme, bedenle ilgili ihtiyaçlar, arzuların böyle bir olumsuz etkisi vardır. Pes müheyya kert behri matbahı işan siyam. Dolayısıyla o aşıkların mutfağı için oruç müheyya kılındı. Yani hazırlandı. Şimdi burada behri matbahı işan dediği onların beden mutfağı, tamam beden mutfaklarından dolayı onların hayatı karanlıkta kalmıştı. Burada ikinci olarak matbahı işandan kasıt onların bu sefer manevi anlamdaki mutfakları. İşte onların o kemalleri, yani işte pişmeleri, burada tekke kültürü anlamında matbahı kullanıyoruz. Yani onların bu kemalle ulaşmaları noktasında pişmeleri için matbah-ı işan, behri matbah-ı işan, onların pişip olgunlaşmaları için dolayısıyla oruç müheyya kılındı, hazırlandı, sunuldu aşıklara. Bu sayededir ki, bu oruç sayesindedir ki o kendi kemal noktasında pişmeleri gerçekleşecek. Bu beden mutfağının o karanlığından dolayısıyla kurtulmuş olacaklar. Evet, 5 beytimizi burada bitiriyoruz.